Merhaba arkadaşlar. Bugün size Galatasaray A Z Alkmaar'ı maçı mağlubiyeti, mağlubiyetinden bahsedeceğim ve Galatasaray nasıl tur atlar, bu konu hakkında yorumlarımı belirteceğim. Yani farklı bir yenilgi aldık hiç. Yani dört bir yenildik. Özellikle Barış'ın yani penaltı yaptırması yani, yani ayarsız yani adam yani biraz daha böyle kontrollü oynasa yani takımı yapmazdı yani o penaltı yaptırmasıyla zaten yani film orada koptu. Tanceresiye kırmızı kart görüyor. Yani çok toplu oynadı. Yani adamlar sistem takımı. Yani sistemli oynuyorlar. Genç bir takım. Yani yenilgi bekliyorum da bu kadar farklı beklemiyordum. Yani Abdülkerim takımı kurtardı yani resmen. Yani Abdülkerim o müdahaleleri yapmasa yani daha ağır, ağır, daha ağır bir yenilgi alabilirdik. Yani takımı hiç beğenmedim. Şimdi içeride üç farklı kazansak bu sefer maç uzatmaya gidecek. Deplasman gol kuralı da kalktı. Yani mucizelere bağlı yani. Şimdi eleyeceğimizi zannetmiyorum kazansak bile ama inşallah kazanırız yani bir Galatasaray olarak yani takımın tur atlamasını istiyorum. İşte şu Rize maçını atlatırsak yani Rize maçına da galip gelirsek yani inşallah yani tur atlarız yani. Aynı hataları bir daha yapmamak lazım. Yani bir de Okan Buruk ısrarla Berkan'ı oynatıyor. Yani Berkan'ı ben gördüm ya yani orada bu yenilgi bekliyorum. Bu yenilgi benim için sürpriz olmadı. Yani şaşırmadım açıkçası. Bakalım artık. Yani inşallah güzel bir sonuçta tur atlarız diyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi hafta sonu, iyi pazarlar dilerim.